Ay, ay, Allah senden razı olsun. Biraz ıslatmışsın ama çok güzel olmuş maşallah. Dilara'yı kontrole gelmese o musluk öyle kalacak. İyi oldu gelme.
Ha yok canım, şey hallettim, çok sorun bir şey değil. Ama gerçekten tamirci çağırmak lazım.
Maşallah. Bu kalemun gibisin. Avukat. Bu sabah da tamirciliğe mi başladın?
<laughs> Aç kalmam değil mi? Yok, henüz hobi olarak uğraşıyorum.
<laughs> İlahi. Ee, Faruk otursaydın sen, sana bir servis getireyim. Can da tam kahvaltı üzerine gelmişti.
Sonra konuşuruz. Size afiyet olsun.
Ya Faruk, Faruk. Dilara dün gece çok kötüydü. Nikahın iptalini falan istedi. Bayağı vekalet vermek istedi. Can da biraz zaman geçsin, sakinleşsin diye bekledi. O kadar yani. Kontrole gelmiş kızı.
Doğru. Avukatlık, şarkıcılık derken şimdi de tamirciliğe başlamış. Çok normal. Kapı kapı dava dilenmesi. O arkadaşına söyle, uzmanlaşsın biraz.
Ya ben gereksiz bir tartışmaya sebep oldum galiba. Kusura bakma.
Yok, tartışma falan olmadı, bir şey yok.
Ha, tabii canım, kendisi pek tartışanlardan değil. Genelde son noktayı koyup gidenlerden değil mi? Ee, ben çok huzursuzluk verdim ya, gideyim ben.
Huzursuz bir durum yok canım ortada. Ya en azından ben bir şey görmüyorum. Ama ben geç kaldım. Size eşlik edemeyeceğim, kusura bakmayın. Pardon.
Yani neyse, kusura bakmayın. Ben de kaçayım.
Ya şey yapma, çayını soğutma. İçsen.
Olur.
Aldım, tamam ben, ben de. Görüşürüz. Tatlım, görüşürüz.
Hocam görüşürüz.
Tamam.
Yarım kalan konuşmamızı tamamlarız diye geldim. Tabii senin o avukatın çıkar gibi bir yerden çıkıp gelmeyeceksen.
Faruk farkında mısın son zamanlarda neyi konuşuyoruz? Begüm'ü konuşuyoruz. Can'ı konuşuyoruz.
Can mı? Can ne zaman Can oldu, ne zaman Begüm'le aynı kefeye kondu? Süreyya, eğer arada Emir olmasa benim Begüm'le...
Faruk bizim aramızda artık ihtimaller var, farkında değil misin?
Begüm benim için bir ihtimal değil.
Öyle mi? Can da benim için değil. Ama her yanımda gördüğünde kuduruyorsun. Çünkü benim şu durumda bile başkasına bakabileceğimi düşünüyorsun sen. Sen benim Adem'le işbirliği yapabileceğimi düşündün. Sen benim senin canını bu kadar adi bir şekilde yakabileceğimi düşündün değil mi? Ya biz bunları konuşmazdık, biz bunun lafı bile olmazdı bizim aramızda.
Çünkü...
Çünkü biz neyi kaybettik görmüyor musun sen? Neyi kaybettiğimizi görmüyor musun Faruk? Biz bir balon vardı hatırlıyor musun hani senin benim içinde olduğu? Sadece bizim orada olduğumuz, başka kimsenin giremediği, herkesin dışarıda, her şeyin dışarıda kaldığı o balon patladı işte. Patladı. Şımarıklık değil, naz değil, kapris değil ya. Yapamıyorum. Yapamıyorum, gerçekten yapamıyorum. Çok seviyorum, öleceğim aşkımdan ya. Köpek gibi aşığım ama yapamıyorum.
Çünkü, çünkü arada Emir var artık.
Ay, sorun Emir değil. Sadece o değil. Anlamıyorsun beni.
Süreyya ne olur bana yardım et. Bana yol göster. Yalvarırım bana yol göster.
Bilmiyorum. Bir yol bilmiyorum. Kovulmuş gibiyim ben. Sanki bir yerden atılmışım, geri yolu bulamıyorum, bilmiyorum. Bulabilsem dönmez miyim geri? Dönerim, denerim, yapamayız. Biz seninle eskisi gibi olamayız, anlamıyor musun? Ben seninle olacağım, telefonuna bakacağım, kim aradı diyeceğim, Begüm mü diyeceğim. Sen, sen benimle ilgili şüphelerde bulunuyorsun, şüphe ediyorsun benden. Yapamayız, kavga ederiz. Çok kavga ederiz, istemesek de ederiz. Başka bir çaremiz yok çünkü biz artık iki kişi değiliz.
Bende değişen hiçbir şey yok.
Yapamıyorum ya.
Ah, peki. Madem istediğim bu. Tamam. O tazminatı ödeyeceğim sana. Ama senden tek bir isteğim var. Tek bir ricam var. Parayı alır almaz buradan çekip gideceksin. Gözümün önünde başkalarıyla başka bir hayat yaşamanı izleyemem. Böyle bir dünya yok. Karar senin.
Ah Faruk. Bütün derdim para sanıyorsun değil mi? Hiç anlamadın beni. Teyze. Okula gelir misin?
Git şunları zapt et.
Nasılsınız?
Abla eşyalarını almasan evden. Onların varlığı bana umut oluyor.
Teyzem en baştan toplamalıydı. Hata yapmış.
Gülistan. Yemek yanıyor. Bade, sen de Esma Hanım'ın ilaçlarını ver.
Hoş geldin. Süreyya, biraz konuşalım mı?
Kahvede ısmarlayacak mısın Begüm?
Haklısın, biraz tuhaf bir durum oldu.
Biraz.
Ben de burada karşılaşmayı istemezdim. Ama madem karşılaştık, bence bir kez olsun konuşmalıyız.
Erken olmadı mı sence?
Konuşacak durumumuz yoktu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsan hayatına biraz uzaktan bakınca daha önceden görmediğin ne varsa inanılmaz bir berraklıkla önüne diziliyor. Biz konuşabilecek durumdaydık Begüm. Defalarca seninle yalnız kaldık. Ben sana mahremimi açtım. En azından ben yaptım. Sen? Sen beni merak etmekten bir adım öteye gidemedin değil mi?
Süreyya lütfen. Süreyya, her hikayenin iki tarafı vardır. Dinlemek zorundasın.
Zorunda falan değilim ben hiçbir şeyin. Hiçbir şey dinlemek zorunda değilim ben. Sen anlatmak zorundaydın ama. Sen anlatmak zorundaydın. Ben sana o kadar hassas bir dönemimden, o kadar hassas bir dönemimden senden yardım istedim ki ben. O zaman bana söylemek zorundaydın. Benim hekimim olarak bana söylemek zorundaydın. Benim hasta çocuğumla ilgilenirken bana söylemek zorundaydın. Ben Emir'le bağ kurarken sen bana söylemek zorundaydın. Benim çocuğumu benden alırken sen söylemek zorundaydın bana.
Senin çocuğunu ben almadım. Senin çocuğun yaşamadı. Kimsenin bir suçu yok bunda. Sen daha büyük strese girme diye sustuk.
Sustunuz. Ne kadar güzel biz olmuşsunuz siz ya. Ne kadar güzel bir biz olmuşsunuz. Begüm sen bana neyi anlatabilirsin söyler misin? Ben hasta yatağımda yatarken, kalkamazken, Emir'le Faruk'un babalar gününü kutlamaya gittiğinde neler yaşadığınızı mı anlatacaksın? Ne anlatacaksın? İstiyorsan en baştan başlayalım ha? Okullar açıldığı gün, siz ilk defa tanışmış gibi yaparken benim gözümün önünde, sizi yalnız bıraktığımda arkamdan neler konuştuğunuzu mu ne anlatacaksın bana? Kendi vicdanını kendine nasıl temizlediğini mi anlatacaksın? Böyle mi rahatlayacaksın sen?
Asıl sen her şeyi biz planlamışız gibi düşünerek kendini rahatlatmışsın. Bunu görebiliyorum. Ama hiç de öyle olmadı. Keşke her hikayenin mutlak bir kötüsü olsa. Daha kolay olurdu değil mi hepimiz için her şey? Bu kötü, bu iyi derdim, biter giderdi. Öyle değil işte Süreyya, öyle değil. Taşladığı şeytan ben değilim. Ama onu çok iyi tanıyorum. Onu çok iyi tanıyorum. Yıllar önce ben de kendime mutlak bir kötü seçtim. Bir cadı. Peri masalını bozan kötü kalpli kraliçe. On yıl boyunca bütün bunları ezber ettim ben.
Sonra ne oldu biliyor musun? Ne gördüm ben? Meğer bütün bunları bozan benmişim.
İki ay boyunca, iki ay boyunca devamlı kafamda aynı sorularla uğraştım ya. Ben Faruk'u düşündüğüm kadar seni düşündüm biliyor musun? Ne kadar saçma. Seni düşündüm. Nasıl yapar, nasıl eder, nasıl inandım? Ben nasıl inandım sana ya? Nasıl inandım sana? En kötü hayalimde bile bu kadar arsız bir açıklama beklemiyordum ben senden. Sen benim hayalimde, benim kabusumda bile daha iyiydin biliyor musun bundan? Sen bütün bu olanları benim karşıma geçip sanki benim suçum...
Çünkü hepsi senin kafanın içinde. Çünkü Faruk'la aramızda hiçbir şey olmadı. Sen olmuş farz ettin. Ve gitmeyi seçtin. Eğer gitmeden önce bana sorsaydın, sana gerçeği söylerdim. İçim yana yana sana doğruyu söylerdim. Bu adam seni kendinden çok seviyor derdim. Sana bir şey olmasın diye. Doğacak çocuğunla strese girme diye kendinden taviz vererek sustu derdim. Kendi çocuğunu bile senden geride tuttu, tutmak zorunda kaldı derdim. Ben de ona yardım ettim. Çünkü ne kadar acı çektiğini gördüm derdim. Ama sen ne yaptın Süreyya? Sen gittin Süreyya.
Ne iyi yapmışım değil mi gitmekle? Çok da iyi yapmışım. Ne güzel yıkamışsınız vicdanınızı benden sonra. Benim gitmem sizi rahatlatmış, o çok belli. Sizin her gülüşmenizde, her bakışmanızda, her konuşmanızda bin bir ima varmış. Ben görememişim. Emir'in babasından yeteneğini aldığını söylerken benimle dalga geçmedin mi sen şimdi Begüm?
Hayır geçmedim. Tam tersi. Kendi gidişime lanet ediyordum. Ama bu sefer Faruk'un yanında kalıp ne kadar acı çektiğini gören ben oldum. Daha önce onu senin kadar sarstım mı bilmiyorum. Şimdi ona ne kadar büyük bir hata yaptığımı, ona ne kadar büyük haksızlık ettiğimi görüyorum. Ama ben gençtim. Toydum. Benim karşımda örnek yoktu, benim arkamda kimse yoktu. Senin karşında ben vardım Süreyya. Benim hatam vardı senin karşında. Sen ne yaptın? Gitmeyi seçtin. Faruk gelip seni bulmasa, Prag'dan dönmeye niyetin yoktu. Haksız mıyım?
Niyetim senin yaranı deşmek falan değil. Soruyorum çünkü kendimi doğru ifade etmek istiyorum. Bu benim için çok önemli. Bugüne kadar aranızda gölge olmamak için sustum. Kendimi dinlemedim. Kalbimi dinlemedim. Kendi çocuğumun mutluluğunu bile erteledim. On yıl boyunca içinde pişmanlıkla yaşadıysan ve karşılığında hayatını ödediysen, kararların, doğruların değişiyor Süreyya. Sen kolay vazgeçebiliyorsun şimdi. Dava açıyorsun, geliyorsun burada eşyalarını topluyorsun. Ama ben bundan sonra vazgeçmeyeceğimi biliyorum.
Sana kızmakla ne kadar haksız olduğumu bana Faruk için jest çekerek mi gösteriyorsun sen aklınca?
Ben bugüne kadar kimsenin arkasını hiç çevirmedim. Bundan sonra çevirmemek adına söylüyorum. Bundan sonra senin hislerinle değil, kendi hislerimle hareket edeceğim Süreyya. Bundan sonra çocuğumun babası için mücadele ederken bana kızmaya hakkın yok. Sizin adınıza gerçekten üzgünüm. Ama kendi adıma özür dileyecek bir şey göremiyorum.
Faruk'la ne yaşadığınızı bilmiyorum ama kesinlikle kalpten geçmediğine eminim. Eğer öyle olsaydın sen beni aklınla yargılayamazdın. Sen beni anlamaya yaklaşmamışsın bile Begüm. Ben de aklımı kullanabilseydim belki o zaman seninle rakip olurduk biz.
Ne oluyor? Hoş geldin.
Ben eşyalarımı alacaktım ama...
Biz bu odaya geçtik Süreyya. Bebekten ötürü falan. Faruk'la yer değiştirdik yani.
Bu oda konağın kalbidir. Kurulduğundan beri konağın tüm hanımları burada kaldı. Konağın hanımlığı bana kalınca buraya yerleştim. Bütün oğullarım burada doğdu. Faruk'la evlendin. Karısı oldun. Ama sanma ki benim gelinimsin. Sanma ki bu konağın hanımısın. Yaşadığın müddetçe keyfini çıkar. Çünkü günü geldiğinde umutlarla girdiğin bu odadan kapkaranlık bir istikballe çıkacaksın.
Büyümüş.
Büyüdü. Ben bilseydim senin geleceğini eşyalarını hazırlardım ama... sen de böyle zor durumda kalmamış olurdun.
Abla ben çok özür dilerim ya. Nurgül abla öyle birden şey yapınca ben sana da söyleyemedim. Ama bütün eşyalarını topladım ben seni. İstersen hemen getireyim.
Yok yok tamam canım. Tamam Badeciğim, sen bir de onunla uğraşıp başını belaya sokma. Sen in aşağı, ben hallederim.
Günü geldiğinde umutlarla girdiğim bu odadan kapkaranlık bir istikballe çıkacaksın demiştim. O odaya ilk geldiğin gün hatırlıyor musun? Çünkü anneler bilir. Usta malzemeyi ilk görüşte tanır. Çırak deneye deneye öğrenir. Atıp tutmalarının bir karşılığı varsa ki hiç sanmıyorum. O karşıma geçip dandan konuşmalarından eğer geriye biraz gurur kırıntısı kaldıysa edebinle çekip gidersin. Çünkü bu şehirde de bu konakta olduğundan daha fazla bir hayat yok sana.
Odanın her yerine mesajınızı yaymışsınız Esma Hanım. Alt yazıya gerek yoktu. Bugüne kadar sizden aldığım tek övgü anneliğimeydi. Anne olunca ben sizi anlarım sanmıştım. Esma Hanım, ben neyi gördüm biliyor musunuz? Sizdeki eksikliği. Sevgi, merhamet.
Bu evin bir annesi yok maalesef. Ve ne yazık ki. Bu evin çok sert, çok acımasız bir yöneticisi var. Çocuklarının acılarını omzuna rütbe yapabilen bir yönetici. Siz evinizi değil, Esma Hanım siz kalenizi koruyorsunuz.
Eh, o kadar anneliğe ancak bu kadar öğrenilir tabii.
Canım daha fazla yapmaya çalışmayın çünkü daha fazlası yok. Benim hiçbir zaman sizle bir derdim olmadı. Sizinle bir savaşım olmadı, bunu çok iyi biliyorsunuz. Bir gün gözünüzü kaparken kendinize hesabını veremeyeceğiniz zaferleriniz var Esma Hanım. Siz haklı çıkmayı mutluluğa tercih ediyorsunuz ne yazık ki. Ve bunun farkında bile değilsiniz siz. Belki de mutlu olmayı, aşık olmayı hiç bilmediğinizden. Ben size gerçekten zannettiğiniz kadar kızamıyorum.
Ben götürdüm sizi ama kusura bakma yenge.
Bade, hadi kızım toparla kendini, hadi.
Bir gün arkasından ağlayacaksın deseler inanmazdım. Bu evin yegane mutlu olma ihtimali de bindi taksiye gitti abla.
Belki Faruk Bey'e söyleseydik.
Sakın. Sen onların işine karışmayacaksın, anlıyor musun? Bu senin gücünü aşar. Filler tepişir, çimenler ezilir kızım.
Abla sen onun yukarıdaki halini görseydin anlardın. Ya ben anlamıyorum ya. Niye bu kadar öfkeliler ki Süreyya ablaya?